Bakalım.
İyi mi?
İyi abi. Yeter sana ya.
Bir buçuk falan mı?
Bak onu ben pek anlamam da abim ve kompresörü de daha iyi babamda.
Şimdi oğlum kim anlatacak bunu?
Anlatalım abi.
Ha?
Ne anlatalım?
Ne oldu şimdi burada, onu anlat.
Güzel suyum var abi.
Ne?
Güzel suyum var.
Güzel suyumuz mu var? Hay maşallah. Hay maşallah. Akıyor diyor, akıyor. Maşallah. Clean.
Abi.
İyi mi diyorsun?
Bence iyi. Yeter ya. <laughs>